Şehir keşmekeşinden uzak, doğa ile iç içe vakit geçirmek isteyenler sakin yerleri tercih ediyor. Rize'nin yeşili, mavisi, temiz havası turistlerin de ilgisini çekiyor. Şehre gelen ziyaretçiler doğanın içinde izole olabilecekleri yer arayışına giriyor. Rize'de bu ihtiyaca cevap verebilen işletmelere bir yenisi daha eklendi. Ayane Köyü'nde bulunan on odalı motel ve restoranıyla Sevgi Konağı misafirlerini bekliyor. Buraya gelen misafirler hem yöresel yemekleri tadabilecek hem de doğanın tadını çıkaracak. Sevgi Konağı görkemli bir açılışla hizmete girdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allah hayırlı eylesin.
Açılışa Kalkandere Belediye Başkanı Mehmet Yılmaz, Salarha Belediye Başkanı Hasan Kara, Çay Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Torlak, iş adamları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Hemşerimiz Nazım kardeşimize, yöremize böyle güzel bir işletmeyi açtığı için öncelikle e, şahsım ve ilçem adına teşekkürlerimi sunuyorum. İlçemize e, iç turizm açısından çok gerekli bir e, bu yörede bir boşluğun doldurduğunu geldik yerinde gördük, gözlemledik ve çok da beğendik. E, ben şimdiden e, hayırlı olsun dileklerimi sunmak istiyorum. Hayırlı bol kazançlar olsun inşallah.
Uzun yıllar Almanya'da yemek sektöründe çalışan işletme sahibi Nazım Kalyoncu, emeklilikte memleketine hizmet vermek için kolları sıvadı. Kalyoncu, insanların gönlüne hitap edebilen bir tesisi hayata geçirdiklerini ifade etti.
Aslında ben emekliliğimi değerlendirmek için Rize'me geldim ama böyle bir tesisin içinde kendimi buldum. Böyle bir tesiste de elimden geldiği kadar lezzetli ulaştırmaya çalışacağım. İki dönüm üzerinde kurulmuş bir tesistir. on odalı, iki tane aile odası var, dört tane normal çift kişilik odası var. Büyük e, restorantı birinci katında. Düğün, nişan olabilecek bir altyapısı oluşuyor. Yani aşağı yukarı üç yüz kişiye, dört yüz kişiye hitap edebileceğimiz bir düğün salonu. Böyle tiyatrolu, yeni, insanlara daha gönüllüne hitap edebilecek bir tesis oluşuyor. Yani bizim amacımız burada para kazanarak bir, büyük bir tesis yapmak değil, insanların gönlüne hitap edebilecek bir tesis yapıyor.
Hafta sonu kaçamağı yapmak isteyenlerin rotası artık Sevgi Konağı. Zengin kahvaltısı önce göze, ardından mideye hitap ediyor. Misafirler bir yandan çayını yudumlarken diğer yandan doğanın tadını çıkarabilecek.
Şu anda kahvaltı, geniş alanda bir kahvaltı yapabilecek. Hafta sonları geniş alanda açık büfe veyahut da menü usulü yapabileceğimiz serpme kahvaltılar veriyoruz. Muhlama mesela güzel. Köftemiz vardır. Saç kavurmamız tavuktan vardır. Güzel, temiz, insanların gönlüne hitap edebilecek kahvaltılarımız mümkündür.
Açılış sonrası Sevgi Konağı'nı gezen davetliler işletme sahibi Nazım Kalyoncu'dan bilgiler aldı.
Başkanın arasına girelim.
Öte yandan Sevgi Konağı'na hafta sonları Rize'den veya talep edilen yakın bölgelerden gezi turları düzenlenecek.
Bölge gündemini gün içi ve on sekiz otuz ana haber bülteninden, çay t v haber nokta com'dan, Çay T V Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay T V Haber WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz doksan üç kırk dört elli üç.